Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Aa, o zaman seni tekrar eski haline getirelim. Eski kıyafetlerini giyinebilirsin orada.
Bak karpuzlarımı yemediğine emin misin? Bak kafanı gırtlamıyorum.
Yok. İşte yeni halin. Tamam. Aslında doğrusu eski halin. Ama
Ya bence bu halin daha iyi, boş ver.
ya sus lan sen.
Ah! Ben bana buradaki mızrağı kafana sokmayayım.
Lan.
Annem bekle, ben alıp geri geliyorum.
Arkadaşıma ne yapıyorsun lan sen?
Isırla onu şimdi, şu özel karpuzumu yiyip büyüyeceğim.
Hadi. Hadi büyüyelim.
Karpuzlarımı yeme lan.
Büyüyorum. Vaa! Bir de arkadaşım öyle yapacak mısın?
Bırak lan bunu, ben yerim.
Bir de arkadaşım öyle yapacak mısın?
Şimdi yiyeyim mi lan seni?
Tamam abi. Bay bay. Lan gel lan, şaka yaptık.
Git git lan.
Tamam lan. Hadi küçül Ahmet.
Ali bak bir daha beni sinirlendirme. Karpuz yer kafanı da yerim ha.
Karpuz yiyebilir miyim?
Bilmem, olabilir mi? Yusuf olsun mu?
Olsun ya, tamam. O da bizden.
Tamam gel ye.
Tamam.
Lan vurma lan kafama.
Hayır, fırlatma kapsülüne girdi. Uzaya gidiyor şimdi.
Lan bir şey değil de muzumu ezdi ya. Bu nasıl kaymayı becerdi?
Ya Ahmet, şimdi önemli olan bu mu?
Boş ver.
Hadi gel.
Ya dur önce karpuz yiyeyim, daha yeni geldim ya.
Ha doğru. Kendimizi büyütelim sonra. Çabuk ye.
Büyüyemiyorum lan. Ya karpuz yersem ellerim acıdı, gıttı çıkmış.
Ali havada asılı kaldı.
E uçtu gitti artık, hadi hemen gidelim.
Hadi.
Ali ne işin var lan uzayda? Ta bizi buralara getirdin. Muzumu da ezdin, seni yemek istemiyorum ha şimdi.
Ali biz nefes alabiliyoruz. Özel karpuz yedik. Sen nefes alabiliyor musun? Aa, alamıyorsun o zaman.
Yusuf kus hemen ağzına.
O, Ali taşa çık. Çünkü cücüksün. Boyun yetmiyor. Kusuyorum. Tamam. Ali büyümüş. Oha, bizden büyük oldu. O canavar taşın üstündeymiş.
Lan.
Oo Ali ne güzel uçurdun. Ben de şu aya uçursana peynirini azıcık yiyeyim. Yok çok iğrençti.
Tadı güzel miydi?
Kaya gibiydiler ama bir tane daha tadına bakabilirim. Görüşürüz.
Hayır.
Başka yerde bakarım. Görüşürüz. Lan o Ali keşke hiç yanımıza almasaydık. Uzaydan inerken cücülmüş. Şimdi buna kim bakacak? Lan adadayız lan biz.
Hadi sevinme dansı.
Yusuf boş ver.
Hey çocuklar, hadi aşağı inelim.
Bir dakika lan şurada bir şey var. Yusuf çek bakayım o ne? Aa, üstümden bir şey geçti.
Hadi.
Aa, kırmızı bir şey daha var. Onu da çek.
Hadi inelim. Bu neydi?
Aa, bana vurdu. Aa! Lan bütün ızgara oldu. Yanıyor. İmdat. Lan su altında yangın. Ne alaka lan? Yusuf yardım et, ben yandım. Ali nerede? Ali gelsene.
Buradayım.
Gel lan gel, çok konuşma. Yusuf çıkalım buradan, çık çık.
Suyum daraldı. Şu an süremiz bitse ne olurdu acaba? Huhu.
Lan şu okyanusu aşıp gelene kadar öldüm lan. Muzum olsa kesin orada ham yapılırdı.
Evet, şu an onca emeklerimiz boşa gitti. Ailen ortalıkta görünmüyor.
Boşa gitmesin, mideme gitsin, ben çok acıktım.
O öyle olmayacak artık. Ailemi bulamazsam çok üzülürüm.
Sen önce ezdiğin muza üzül lan. Onu ben yiyecektim.
Şurada muz ağacı var, alırsın.
Benim muzum yerine hiçbir şey tutmaz.
Ben ailemi aramaya gidiyorum.
Uç git lan.
Ha, baba, ailemi gördün mü? Ne, baba mı dedim ben? Babacığım, annem de orada mı? Ablam? Tamam, geliyorum. Huhu. Ne duygusal ana.
Hu sonunda evime gidebilirim. Muz yiyelim. Tıp tıs çık tıs tıp tıs çık tıs. Hadi gidelim.